Herkese merhaba, hayırlı günler diliyorum. Ben bugün mangal tavuk yaptım. Çok güzel sosladım. Sosu da çok güzel oldu, tadı da çok güzel oldu. Öncelikle ben tam tamına 3 kilo tavuk kullandım. Tavuklarımızı istediğimiz boyutta kesiyoruz. Ben bir butunu 3 parçaya böldüm. Yani istediğiniz büyüklükte hazırlayabilirsiniz. İyice yıkadım, tepsimin içine aldım. Ve şimdi sosun yapılışına geçiyorum. 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ, kekik, tuz, karabiber, isteğe bağlı sarımsak, 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı da domates salçası kullanıp tavuklarımın üzerine koydum. İyice harmanladım. Yani istediğiniz kadar koyabilirsiniz sostan, hani azaltıp çoğaltabilirsiniz, tamamen size kalmış. Ben bunları şimdi pişirmeye gidiyorum. Bahçede pişirdim, bizim evin altında. Her zaman orada pişiririz biz. Hava çok soğuk, inanın. Kar yağmadı burada ama inşallah yağar. Bayağı bir dolu yağdı. Izgaramın içine koydum ve şimdi pişirme aşamasına geçiyorum. Ve şimdi ben salatanın yapılışına geçiyorum. Salatamız için 6 adet küçük soğan kullandım. Soğanlarımı videoda göründüğü şekilde dilimliyorum. Halka şeklinde. Ortadan ikiye bölüp halka şeklinde doğradım. Ve bir bağ maydanoz doğruyorum. 2 adet domates. İyice harmanlıyorum bu şekilde. 2 adet domatesimi doğradım. Üzerine 1 adet limon suyu ekledim. 1 yemek kaşığı sumak ekledim. Ve yeteri kadar tuzunu ekleyip servis ettim. Şöyle tabağımın içine koyuyorum. Evet, tavuğum da pişti. İçi hiç çiğ kalmadı. Çok güzel pişti. Videomuzun sonuna yaklaşmak üzereyiz. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoma yorum yapıp kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Hayırlı günler diliyorum hepinize. Umarım tariflerimi faydalı buluyorsunuzdur. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.